Üzüm sattın mı?
Yok, bir saat yetmiş üç dakika sonra çağırdı.
Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, ben de kim olduğumu biliyor musunuz?
Yok.
Ha. Peki kaslı kollarınızla beni paramparça eder misiniz?
<laughs> Ya bir yere git işte, sen kimsin?
Yardım ediyorum sokak hayvanlarına zaten.
Tamam, barınak için malzeme alacağım. Taş, tuğla, çimento.
Onlara ben hep her ay yardım ediyorum.
Tamam, senin adına ben yardım yardımcı olayım.
Yok, ben yap ediyorum. Teşekkür ederim.
Abi geçen iki tane kurabiye geldi.
Ben adınıza olayım.
Erşan.
Ah.
Nerede M dördüm?
Nasıl?
M dört mü?
Hı hı.
Ananı sikeyim, yakalandık. M dört var bende, kaçtım.
Ah. Bacak kola geldi. Yenge ne yaptın ya? Ah.
İyi, sen ne yaptın?
Ne yapayım benden? Şancım nerede?
Hiç biliyorum ses.
Biz de bıraktık çıktık adamları.
Yani
şöyle söyleyeyim, yarısını alabildik, aynı yarısını alabildik, yarısını alamadık yani.
Polisleri mi? Ha, o...
Şöyle söyleyeyim sana. Nasıl o?
O, o işi...
Ya niye olmuyor oğlum? Niye tutamıyorum?
En azından yarısını almışsın, boşver.
Aa.
Harbi mi diyorsun?
Polis görmesin. Siker beni.
Ya o işi yaptıktan sonra Olman gerekiyor ya.
Aman atmayın.
Orası biraz tatsız yani, anladın mı?
Hmm. Anladım anladım.
Tepki vereceklerini yani kestiremiyorsun yani.
tamam. Anladım. Ne bileyim, tepemize geldi neler böyle bir helikopterle.
Yok o o o, o. Peki evin içinde mi yapma yap?
Bir hazırlansınlar.
Tabii tabii. Ben de hazırlanacaktım.
Of. Hoş geldiniz.
Bu kim lan?
Maskeyi çıkar, maskeyi.
O ne lan öyle?
Giderek geçirdiniz bize var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes maske falan takmış.
Giderek.
Hayırdır ya Zaya, neden gizleniyorsun?
Aynen öyle, ne gerek var abi?
Yani göreceksiniz içeride.
Ha, büyük sürpriz diyorsun ha.
Ne? Maskeyle beraber donunu çıkart.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Pat, patlayacak mıyız peki Zaya?
Acayip kötüyüm. Var mı yemeğiniz? Hayatımı kurtarırsınız diye geldim.
Ben de ben de var.
Acayip açım.
Oğlum bize geleceğine markete gitsene.
Ya yok yok valla baktım her yere bulamadım. Kraker su bile yok. Komiserim.
Ah.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere.
Salak kafa. Polis böyle geziyor ya bir de. Aa. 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 Kızım öyle gelinir mi? Nasıl geliyorsun? Ha, illegal bir şey değil mi alt katı? Hayırlısı abi. Polis yok. Nah yaparlar. O yüzden dört yüz kişi olduk. Anladım abi, anladım. Kıs kıs kıs.
Ben Taurus'un nerf gelmesi taraftarıyım bu arada. Ama bu arada kovalamak için çok zor bir araba Taurus, biliyorsunuz değil mi? Ananı avradını.
İyi misiniz?
Yo, sıcak.
Aferin hayatım.
Lazım. En azından-
Ama ikiniz de şimdi meslek sahibi insanlarsınız.
olarak.
Çocuk tek
Çocuk, çocuk istemiyorsanız eve sincap alın.
Maddi olarak değil. Ne?
Ne?
Çocuk edin.
Anlamadım.
Çocuk istemiyorsanız eve sincap alın, onu besleyin.
Ha, sincap alalım, onu besleyin.
Sincap.
Evet.
Sincap ve çocuk.
Yani evde beslenmez ki, o doğal ortamında yaşasın.
Evde besleyenler de oluyor.
Ha. Kedi alalım, kedi sana. Hüsnü sen
Düşündüğüm gibi olursa burnunu vurup havaya kalkacak şey. Aynen böyle. Çok ilginç. <laughs> Bana oğlum bu bende oluyor galiba bir tek. <laughs> Oğlum her yerde bunu yapabiliyorum. <laughs> Her yerde bunu yapabiliyorum ya. İnanılmaz yetenekliyim bu konuda. Nasıl yapabiliyorum acaba?
Hı?
Bu tipler kim?
Lan götün olur.
Ne? Bana mı dedin onu?
Lan götün olur.
Bana mı dedin onu? Sen çıkarsana maskeni.
Mehmet, kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
Sen-
Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Bana mı dedin sen onu? Bana mı dedin onu? Bana mı dedin onu? Ha? Tekmeliyim mi seni? Kimse?
Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha
Bunun bir alıcısı var. Mustafa polis. Hı? Bundan da yüz tane bulacağım diyor var ya. İyi para verir ha, ben sana söyleyeyim bak.
Boş versene ya.
Var mı ki sende bundan daha?
Vermem ki.
<laughs> Zamanda yaptın tabii stoku. Hadi bakalım.
Telefonu çaldı.
Ya mesaj geliyor arada.
Beni parayla satın alamazlar oğlum. Benim paraya <laughs> ihtiyacım yok. Bana da Beste diyordu biliyor musun Beste?
Efendim var?
Bana da Beste diyordu.
Hı.
Ben kafası karışmış arkadaşım.
E ne yapayım? Kızlarla pek aram yok. Yan yana gelince taşırıyorum işte. Benim-
Bayağı aran yok, çeşit çeşit isim söylüyorsun.
E ne yapayım, hep yalnız geldiğim için hani hiç etrafımda kız olmayın da.
At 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 kimse gelmedi. Allah kahretmesin. At at at.
Ne oluyor lan? He?
Çıkar mısın?
Tabii.
Apartman için bir gece düzenleriz.
Aa ne güzel olur.
Hani?
Yani güzel olur derken bizim çocuklara motive olur.
Anladım. Tabii yok, sorun değil. Biz bu sefer hani dedik teşekkür etmeye gelelim. Hani kırmadınız bizleri. Bayağı da eğlenceliydi. Keşke gelseydiniz. O ayrı bir konu.
Kalabalık mıydı?
Aynen.
Kalabalıktı tabii.
Tabii kalabalık olur.
<laughs> Çok teşekkürler. Bediran Bey'e de ayrıyeten teşekkürler. Onu yönlendirmişsin sanırsam.
Hı hı.
Kapıda o vardı. Onu da numarası yok diye çağıramadık.
Evet, evet.
Ona da ayrıyeten teşekkürler.
Al al onu al.
Alalım mı acaba? Bir şey diyeceğim.
Al o çok zıplıyor, al onu.
Sarışın alayım mı ya? Sarışın bir çocuk var böyle kıvırcık kıvırcık böyle bonus kafalı bir şey var. Alayım mı onu?
Al amına koyayım alıyorsun.
Aldım Aldım amına koyayım.
Kafana göre istiyorsan al.
Ömürün
Hadi el kaldı lan.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm el kaldı.
Ananı sikim ne oluyor amına koyayım?
Gel dışarı çık dışarı çık dışarı. Dışarı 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 çabuk. <laughs> Dışarı çık çabuk. <laughs> Senin biraz alacağız biraz silah haberin olsun kardeşim, elini kaldır. Ha şurada vursam kimin ruhudu ya lan, vurup kaçsam ha.
Götün yiyorsa o maskeni çıkar da öyle konuş benimle.
Ya Allah Allah ya. Hareketlere bak ya Allah Allah.
Evimden aldınız lan beni, evimden orospu çocukları.
<laughs> Lan güvenme vururum bak ya. Yavşağa bak.
Bagajdayım yarram, hiçbir şey yapamazsınız.
Buna oğlum ya. <laughs> Kimsenin rahat yok bu saatten sonra.
Hadi lan bagajdayım amına koyayım hadi.
Kimsenin rahat yok bu saatten sonra. Evinde alacağım belki de artık.
Zor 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 vazgeçeyim korkmam senden ben.
Bir zor haberler gittin o
Ya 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 ya.
Habersiz kalsam senden.
Oh.
Oh be. Emircan psikolojim rahatladı ya. Anam anam kaslarım kasıldı.
Radyoda neşet altında Mercedes.
Mercedes. Bir tek
Allah kahretmesin.
Oraya, oraya, çık oraya çıkamıyorum. Oraya çıkamıyorum.
Yağmaya gelelim.
Oraya çıkamıyorum.
Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, beni dinleyin. Erşan'ı bize doğru gönderin çıkış.
Aynen öyle. Hiç bana bakma olmaz oğlan. Sen kendine ısmarlan. Şimdi sen de.
Hiç bana bakma olmaz oğlan. Bir de şey vardı, bıyıklı vardı.
Sen beni sevdiğine inandırma.
bıyıklı,
Sen önce kendine inandır. Ben sevilmeyen bir değilim ki.
vardı. Bir dakika, bıyıklı vardı bir tane. Neydi? Ergece bıyık. Neydi o? Degajeme doğru.
Ha,
yıkılıyor benden
Ha, buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor her gün.
yıkılıyor, Bıyıklı Aynen.
takılıyor. Ben seni seçtim, tahminim doğru.
Yasla başına hadi.
Ne?
Bagajıma doğru.
Bagajıma mı?
Aynen öyle.
Bagaja bagaja.
Bagajıma doğru mu?
Allah kahretsin.
Oğlum seviyorlar diyorum.
kırk yapar mısın?
Hepsine yüzde kırk indirim yapıyorsun.
Adamını senin daşakların Rihanna'yı cüklesin amin.
Üzerlerinden çıkanları yazıyorsun. Ne diyorsun lan?
Nesin sen ya? Sen sen nasıl bir şeysin ya?
Saldıray duydun.
Kuzey'e söyle. Ben daha az yapardım da
Adam ya, adam ya.
Adam adam bu arada adam.
Kuzey
Adam ya.
Şöyle geleyim de biraz.
Geldi adam.
Bakın.